Kısa kısa başı falan var herhalde.
Helal kısa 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 kısa.
Helal. Helal.
Helal lan fırtına. Evet. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ee, kaça kaç lan bu?
Sekiz.
yedi ve yedi.
yedi ve yedi.
yedi yedi efsane bir klan maçıyla karşınızdayım. Dark Money Sport, Legion başarılar iki takıma da.
Uzun ölü.
Side bomba atıyorum.
Helal. Tamam ben Arda site'a at merdivenden.
Hoş kaldık.
Smoke'layın girelim.
Koştum ben. Helal Canbay.
Öldü.
Koş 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 koş.
Side yemedi. Girin abi girin, durmayın bak.
Alsın smoke'ları, arkaya bir kişi alsın, arkaya bir kişi alsın.
T T.
T T.
Kuruyorum, kapalı kuruyorum.
Kur kur kur.
Helal.
Ölü. Kısa ölü.
L L L L de. Helal be.
Helal be takım be.
Helal.
Helal.
Bravo arkadaşlar.
Helal helal.
Şimdi full B koşuyoruz, tamam mı?
Koş be.
Okey. Ben de taarruz aldım. Koşun, kimse durmasın.
Ben mid kestim.
Bak ben direkt giriyorum.
Alt tünel geçirme.
Arkamdan biri bomba atsın. Havuza doğru bomba atsın.
bir B, iki B, üç B, üç B var.
Koşun abi koşun.
Koş koş koş, üç B.
Üf.
Önden gitsem benim artı dört.
Kim gelse seri yanımıza gelsin.
Gel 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 çabuk gel. Helal gir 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 abi gir abi. B boş. İki, bir tane site var. Bir tane site var. Canbay site var. Site iki site iki site iki site iki site.
Alt tünel baktım. Headshot hep.
Arkadaşlar bakın iki shot.
Headshot ölü. Kurun aga kurun, kuruyorum.
Geliyor.
Tamam kur Arda.
Biri kursun. Biri alt tünel baksın.
Tünel üç, tünel iki.
Abi güvenliği sağlayın.
Beyler bakın yer alın. Yerlerinizi alın.
Tünel var, tünel var. Olcay mücadele ediyor.
üç tünel üç üç.
Kırık bende, kırık bende.
Üç tünel.
Tamam helal öldü.
üç tane üç tünel.
Bak biri midi alsın.
Tünel tünel. İki tünel.
Mid geldi mid geldi mid geldi mid geldi.
Tünel tünel mit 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 mit.
Tünel tünel aldım. Sessiz.
Alır bizimkiler ya. Arkadaşlar bu arada sizler de
Üf.
Kapı.
aşağıdan videoyu beğenip
Kırık gelecek.
Kapı kapı.
kanalıma abone olup like atarsanız çok
Kırık geçti. Atladı.
Helal
Helal.
Helal be.
oğlum.
helal Arda be.
Güzel başladık.
Helal arkadaşlar, elinize sağlık, böyle devam.
Oyna uzun kısa yap, uzun kısa yap. B yapmıyor
Uzun kısa ee,
A mı B mi?
kimse, uzun kısa yapın.
ben kısa açıyorum, kısayı yarıyorum.
iki B var, üç B var.
Ben bombayı attım. Bombamı yemedi.
Fıçı var mı? Fıçı var mı?
Kısa var, kısa dört can, kısa dört can, kısa dört can.
Kanka site var galiba ya.
Bir an oyun kastı vuramadım ya.
Hey, e, ninja, ninja, ninja.
Kanka pingim var, sessiz.
Aha bir tane yedi. Ninja.
Helal oğlum.
Aga kısa var, kısa kısa kısa. Kısa girdi şu anda, mit atladı, mit atladı.
Kör ettim ya.
Helal Joe Pietra.
Helal oğlum ha.
Helal.
İki tane sağda.
Hadi aldın onu.
Olcay o adam sende.
Vursan olacak. Yapma olacak.
Olcay yapma.
Bak kısa var, kısa geldi.
Kısa geldi kanka Joe Pietra.
Kısa geliyor.
Fıçı filan kanka, fıçıda fıçıda.
Adam düştü.
Farklı yerlerden çık kanka, zorlama.
Helal olsun.
Kısa kanka, ikisi de kısa.
Biri ninja, bir diğeri de kısa.
Olcay bu sende.
Evet arkadaşlar, sizler de açıklamalar kısmında video like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız
Gördün. Helal.
Mid var bir tane daha.
ee, çok mutlu olurum.
Mid dedim ya, A side.
Söyledim hatırlamıyorum ama yine söylemek istedim bunu.
on beş saniye var.
A'nın
Helal.
Helal.
olacağına e, eminim, adım gibi eminim. Kanka bu kısa fıçıdaydı. Ne?
Helal helal.
Helal.
Helal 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 helal.
Zula win.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olcay sniper bana salsana kanka.
Helal takım.
Ben sayayım net.
Oyna. Oyna.
B de alalım bence.
Plant and explode the
B'de
Beyler bence mid to
bomb.
alın yine aga, ben yaralayacağım.
B yapalım. Bak üç tünel yapalım, mid to B yapalım geri kalan.
Tamam. Okey.
iki B, iki B şu an.
Yaralı yaralı.
Benim dönüyorsun.
B mi dönüyorsun?
Dön be dön dön be. Mid to be. İki, biz sniperlarla patlıyoruz.
Ekranım gitti kanka, bekleyin.
Açın B'yi abim.
Beyler e, kapı var, kapı. Kapı yetmiş can, kapı yetmiş can.
Öf ölsene be. Bir can.
Kapı var bakın, kapıya dikkat.
Yok, A'ya gitti.
Bir can, bir can. Duruyorsun orada.
Yedi kapı ya.
Öldü.
Helal öldü kapı. Helal oğlum. Kısa, kısada kim var bizde?
Kurun aga, kurun kurun. Tüneli bana salın.
Jöh var.
Tüneli bana sal.
Kısa ölü beyler.
Kanka kuruyorum.
C T iki.
Kur, tünel bana sal.
Bomb planted.
C T iki.
Ben tünel bakıyorum. Fırtına varmış zaten.
Tünel bende, tünel bende kanka. Salın tünel, ben geciktirmem.
Tamam tamam kanka.
Kısa geliyor. Diğeri C T.
Bak bir tane mid var beyler. Bir tane kısa geldi. Bizim Piedra şey vurdu ona.
Kırıktayım.
Jöh vurdu. Kısa da kanka bu. Mide atladı. Olca önünde. Helal oldu.
Helal be.
Bu kadar helal.
Gladio win.
Helal, süper.
Süpersiniz lan.
Plant and explode the bomb.
Arkadaşlar durmak yok. B rush yapıyoruz. Koş.
B R H diyoruz. Herkes A gidiyor.
Yedi yedi. Kaç kişi sniper aldı hacı ya?
B yedi.
F B I Joe almış, o da bizde değil.
B tamam o olsun ya.
Arkadaşlar bakın B tek giriyorum ama. Böyle olmaz.
A aga yapmayın. Durun düşüreyim, bekleyin.
Bir olsun. iki B. on, on
Bir tane önü
Solu var.
üç canı var heriflerin.
var. Mid var.
Aga şu solu vur ya.
Mid iki.
Ee, biri midde C T'ye geçti. Mid iki.
Yedi sağ taraf mavi taraf.
Alt tünel geliyor. Fırtına.
Helal.
Helal olacak. Sen de fırtına.
Helal oğlum be.
Tamam sen bak buraya Pedro.
Beyler bir A B girin seri. Havuz var.
Onun on üç canı var. on üç canı var. Tara tara onun on, aynı.
on üç can bombam var.
Alt tüneliniz öldü.
Bomba atıyorum.
Geldi.
Helal.
Attım bomba. Smokladım, kuruyorum.
Kanka bu adamın pingi var.
Tamam kur abi.
Bunu alırsınız.
Pedra midi alsana dostum. Mid geldi. Kısa geldi, kısa geldi.
C T.
Helal.
Bak adamın pingi var.
Gladio win.
Helal. Helal takım.
Helal takım.
Süpersiniz.
Bu on beş round mı on round mu?
Plant and explode the bomb.
on beş.
A mı gidiyoruz?
Aa.
Aa patlayayım ben yine tünel bayağı bir vuracağım yani.
Şöyle aldı birine.
Gençler A patlayın.
Abi iki long.
B'den B B B iki var. B iki. Erdem fırtına sen de patla.
Abi ya kapı arkası kapı arkası kapı arkası. Mid çıktı, alt tünel geldi.
Bir tane su var, havuz var.
Alt tünel.
Alt tünel geldi.
Alt tünel bak ya.
Alt tünel cana. Cana on beş on beş on beş. Geldi. Sola pustu, sola pustu. Helal.
Helal oğlum.
Ee, sen midden girsene Jopedra. B'ye.
Aga bir alt tünel baksın da rahat edeyim.
Tam altına bakıyorlar.
Allah Allah.
Uzun geldi.
Bak bir tane kapı arkası vardı galiba.
Uzun geldi, kısa başı, kısa başı.
Ah yok.
Zoom keserek çık Arda.
Aa, abi ikiye beş gidiyorum leş.
Ah tamam.
Benim açılmam lazım acilen.
Altına gelebilir çiftler Arda, dikkat et.
Kısa kısa başı falan var herhalde.
Hala kısa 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 kısa.
Helal.
Helal lan.
Helal.
Helal lan fırtına.
Git la vur B'ye de.
Helal yap.
Piedra midden gir. Aynen Arda sen de gir kanka.
Var B var B B B B.
B var Piedra bura bak.
B var işte, onu vur girelim.
Arda koş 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 koş.
Helal.
Tamam gel gir.
Koştum.
Gir gir kur kur.
Kur seri
Helal be.
Helal be.
hadi bitti.
Gladio win.
Helal.
Helal arkadaşlar.
Helal takım.
Plant and explode the bomb.
Şimdi A mı B mi yardırıyorsun?
A girelim yine. Bu sefer B çok denedik.
Tamam.
Ee, adamlar B'ye ağırlık verir.
bir B, iki B.
Öyle bir.
yedi yedi.
Abi geldi geldi geldi. altmış dört can.
Fayda bomba attım.
Helal.
Helal.
Side boş, side boş, side boş.
Kısa al aga, ben mid'e bakıyorum.
Kısa da var.
Side boş mu?
Kısaya biri alsın. Kısa öldü tamam.
Kısa kısa kanka.
Gir abi, A bomboş, A bomboş.
biri B, biri B. O B'de.
Bu B tamam aga.
Mid var büyük ihtimalle.
Kurun aga kurun, daha çok puan veriyor.
B'de o abi.
Ben kuruyorum.
Açık kurun.
Bak bir kişi bir kişi B'de kalsın. Onu vurmaya çalışsın. Diğerleri A oynasın kanka.
Okey.
Bomb planted.
Orada entrem bende kanka.
Alt tünel. yirmi yedi canı var.
Altına baktım.
yirmi yedi canı var. Kapıdan geçti. yirmi yedi canı var abi.
Nerede aga nerede? Tamam tamam.
B B B. Helal oğlum.
Helal.
Helal.
Helal be.
Gladio win.
Takım süpersiniz.
Aynen.
Allah.
Aynen.
Kanka chat'e at YouTube'u.
Plant and explode the bomb.
O zaman attım kanka.
B'ye ağırlık veriyorum.
Uzun aç açıyorum.
B, B bir gördüm ha, B bir gördüm.
Uzun açtım kanka, bir tane daha var, bir tane daha var.
Oo.
Oyna be.
Bak bir tane sağda var. Helal gir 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 gir. B boş, B boş, B boş.
Attım ne olur ne olmaz. Gel.
Mit mit mit.
Kuruyorum.
Abi bu adam ne?
Abi ben çok kötü leş atıyorum ya.
Mitte mitte beyler.
Çok leş atıyorum. Site at kanka. Ay, aynen öyle. Ö, site yedi bir can site.
Bomb planted.
E, L'ye atladım. Helal be
Helal be.
Helal lan.
takım be.
Gladio win.
Süpersiniz lan siz.
Plant and explode the bomb.
Helal takım.
Önden gidin, benimki artı dört olduğu için bloklayabilirim.
Öyle bir. Uzun boş.
Helal. Koş koş, atın smoke'ları, girin koş.
Ninja ninja. Helal.
Geldim.
Ben kuruyorum.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Koruyun lütfen.
Tamam kur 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 kur. Kısayı aldım ben, kısayı aldım.
Alt tünel var aga.
Bomb planted.
Kurdum.
Kısa geliyor.
Tamam kısa bende. Kısa bende, aldım kısayı.
Bomba atıyor, çekil planttan.
Planten çek. Dört canım var.
Uzun, uzun geliyor.
Bakın dört canım var beyler benim.
Tamam, sıkıntı yok. İki can, iki can. Adamın iki canı var.
Kısa geldi.
Nerede?
Kısa da, kısa da iki can.
Double kill.
Öldü.
Helal.
One enemy left.
Kısa ya.
Bu zaten noob kanka.
Ee, uzun uzun yetmiş can sniper.
Uzun uzun uzun. Abi göstermeyin, göstermeyin.
Aynen göstermeyin.
Bir tek patlat sakın
Tamam çıkın vurun artık,
Bizde bizde.
göstermeyin.
sıra bizde maç. Hadi oğlum vur la bir Efe.
Beyler yirmi yedi dört var bak.
Helal lan.
Helal arkadaşlar.
Evet.
Gladio win.
Neyse yavaş yavaş topluyoruz chat. Beyler bakın B'yi smoke yapıyoruz, tamam mı?
Plant and explode the bomb.
üç kişi midden koşsun, geri kalanlar tünel girsin.
Ben midden, midden nereye koşayım ha?
Bir mid tek yemedi bir tanesi. B'ye geçti.
Okey.
Koş, durma durma koş.
Yusuf o sende kanka.
Backup'ını al adamın, koş.
Ulan bana yalan attılar.
Oğlum.
Aga çok kötü geldi ya. One tap yedim. Tamam alacağım. Siz alt tüneli tutun yeter. Alt tüneli tut de. Ben alacağım kanka şimdi onları.
Şey base.
Kalabalık.
Mid.
Bir tanesi mid.
Bizimkiler alır ya.
Bak.
Allah. Alt tünel geldi, alt tünel geldi.
Abi bu nasıl tek atıyor? Altından yirmi üç can.
Aga be.
Aga kaçırdım.
Önemli değil, sıkıntı değil. Bir el gidebilir, problem değil.
Şey şey pit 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 pit.
Piedra, Piedra vurdu onu. Bir tane daha vurdu. Helal Piedra.
Arkaya mı al, arkama al.
Arkaya al Jopi.
Arka geldi, arka geldi, arka.
Arka geldi, arka geldi.
Oy!
Helal.
Ne yaptı lan Piedra?
Tam sessiz.
Gir Piedra. Önden senin girmen lazım.
L gibi duydum kanka.
Yok yok, B'de bu.
Mit mit. Kanka uzuna kuruyor zaten, uzun geç. Mit mit.
Aynen olacak, uzun alsana sen kanka.
Bomb planted.
Kısa geldi Piedra. Helal olsun.
Helal be.
Helal lan.
Gladio win.
El verirken el aldık, helal.
Bravo arkadaşlar, elinize sağlık.
Plant and explode the bomb.
Aç uzun, koş uzun, koş koş. En yakınlar girsin, hadi koş.
Koştum.
Bak ilk üç girsin abi.
Bombamı atın, bombamı atın.
İlk üç girsin. Tamam atıyorum aga.
Ben de bombamı attım.
Aç uzun, aç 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 aç.
iki yedi öldü, ölür.
Helal lan oğlum size. Attım
A plant, A
A site var,
sahip bombanı.
plant.
A site var kanka. Bomba belki.
Attım. Yemedi.
Uzun
Yusuf kuruyorum
P T var.
arka bende.
kanka ben.
Kısayı aldım ben arkadaşlar.
One enemy left.
Mid öldü.
B olması lazım.
Kurdum.
Bomb planted.
Ee, helal be Arda.
Helal la.
Gladio
Helal takım.
Helal be.
win.
Helal Arda'ma.
Harikasınız takım.
Plant and explode the bomb.
Hızlıca gidelim. Gelin.
Ben bu sefer aga bak mid koşun. Herkes mid koşsun. Bak tek ben koşuyorum.
B iki B iki koş koş. O, seri girin.
Herkes mid girsin.
Hadi uzun var. Uzun
Yusuf Bey'le geldim
Havuz
iki uzun iki kanka.
kanka.
yedi, havuz yedi.
Ah.
Öldü.
Beyler site var, site var. otuz yedisi var.
Ya otuz can otuz can kapı B kapı B kapı B kapı.
Site otuz yedi. Kırda önünde.
Abi var ya tam mermi değiştirirken gel.
Helal. Yapma tamam olsun.
Helal. Helal. Bir elimizi verelim.
Çok iyiyiz ya helal.
Aynen.
Helal takım.
Helal be.
Zula win.
Helal. Bir de biz şu an sekize yedi.
Aga bir B patlayalım, B patlayalım. Olacak mid kesen herkes B.
Aga bence B çok zor.
Bizim altı.
Bak tünelden girmemiz çok zor.
Plant and explode the bomb.
Bence A zorlayalım.
Mid'den girin mid'den girin
Bence short girelim.
Mid to B, mid to B abi.
hacı mid'den girin.
Mid to B mi? Koşuyorum. Bir geçtim.
B altı.
Ben de fırtına, fırtına arkandayım.
Mid bir geç. B iki. B iki B iki.
Okey.
İki koş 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 koş.
Bomba atıyorlar. Bombayı bekle ondan sonra gir.
Tünel bomba yemesin tünel bomba yemeyin.
Bombaya bekle ondan sonra
Çok
Bombamı yedi.
gir.
iyisin oğlum gir gir mid'den beraber girin lan hadi.
Abi John ne yapıyor?
One tap.
İki, iki kısa, iki kısa.
Kuruyorum.
Kur kur kur.
Maviye.
Kur Canbay, Canbay kur. Ben tünel aldım. Tünel var mı abi Akan? Tünel, tünel aldım ben.
Tünel bakıyorum, bekleyin. Az kişiyiz hadi alalım.
Bomb planted.
Tünel aldım ben, tünel aldım. Tünel ölü.
Helal.
Helal.
Tünel var kanka.
Mid iki mid iki mid iki canlara.
Tamam tamam tünele bana salın kanka.
Geldi geldi.
Double kill. Triple kill. Headshot.
Tünele yakınız.
Helal.
Headhunter.
Çıktı alt tünel.
Helal
One enemy
Helal.
takım.
left.
Kanka ben ne yapıyorum ya?
Canı bir
Nerede kanka, info
Helal.
canı bir.
ver.
Killer.
Helal oğlum
Helal.
Gladio win.
be.
Helal.
Eyvallah.
Böyle devam.
Plant and explode the bomb.
Beyler A koşalım mı, ne dersiniz?
Mid tuttum.
Aa, short short gitsek mi ki?
Koş uzun uzun kısa yap.
Tamam uzun yarıyorum ben. Arkamdan biri bombamı atsın.
Ben fırtınayla aynı taktiği yapıyorum.
Attım.
Tamam arkadan gel kanka.
Attık bombana.
Bomba yedi.
Fıçı var mı fıçı?
Bak bir tane yakın var beyler. Öldü yakın.
Var.
Al tünel, al tünel. Alsana oğlum şunu, niye bıç atmaya çalışıyorsun ya?
Lan!
Aga niye atmaya çalışıyorsun?
Kanka mermim yok.
Helal. Tamam sıkıntı değil.
Mermim yoktu, yemin ederim mermim yok.
Ee, tünel var. Alt tünel var. Beyler uzuna girebiliyorsanız girin uzuna.
Tamam sessiz kanka.
Arkaya baksın taarruz.
Piedra arkanız.
Short short. Short yardı.
Aga be. İki short. Short da.
A dön A. B dön pardon B dön. B hızlandır oyunu.
Arkam var Jope, haberin olsun. Arkam var kanka, yakınlaştı. Çıkma çıkma, kur sen, kur kanka, kur kur, zorlama.
Kur süre yok kur.
Atlayacak üstüme.
Bakıyor bakıyor, sen sıkıntı yapma.
Hadi beyler hadi aldınız. Hadi takım aldınız.
Bomb planted.
Sen kırık al, Zobi kapı alsın.
Kapı geldi. Kırık geçiyor.
Kırık geçiyor kanka, bak geçti.
Kıyadar helal oğlum. Kapı var.
Kapı var kanka, kırık bak sen yine de, kırık bak.
Olcay da kapı. Tünel geldi, tünel geldi. Helal. Kapı şey kırık kırık kırık.
Kırık altı attı. Headshot.
Canı çok az.
Akıllı oyunları. <laughs> Nereye gitti bu salak?
Adam altın ele gitti.
<laughs> Vallahi ya.
Kaç gitsin ya.
<laughs>
Gladio win.
Mükemmel bir oyunda olacak. Eline sağlık kanka.
Oğlum beş kişi kaldık biz. Burada yedi kişiyiz.
Tamam sıkıntı değil. Gelir birazdan.
Secure the bomb site.
Okey.
Bakın ben kısa açılacağım kanka. Bir round kısa açılmaya deneyeceğim. Canbay düşmüş herhalde.
Aynen.
Aynen, Aynen Canbay düştü.
B smoke. İçi smoke.
Abi nasıl yalan yedim? Havada yalan yedim. Hepsi mit, hepsi mit, hepsi mit, hepsi mit.
Kanka yedi can. Abi.
La oğlum alt tünel.
Yedi canı var helal.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel iki kişi çıktı.
Canbay vallahi yok etti kanka orayı.
Helal be ne?
Alt tünel. Olcay şey alsana kanka. Büyük ihtimalle B gelecek.
Sus sus tamam.
Tamam Canbay geldi.
Aldı bizimkiler ya bu ele de. Helal lan takım size.
P S'de uğraşırken
Tam ses kanka.
Sessiz sessiz. Evet bakalım. Piedra sana geliyor.
B döndü, ikisi de B döndü.
B dönüyor kanka, midden dönüyorlar.
Helal oğlum.
Helal olacak.
Bir tane daha var.
Side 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 olacak.
A side, A side.
Helal be
Helal.
Helal lan.
Gladio win.
Zoe.
Şahin'e
Oyuncusu be Zoe.
Eyvallah.
Secure the bomb site.
Arkadaşlar ben B'yi aldım. Benle birlikte bir taarruz gelsin.
Ben geldim kanka.
Kanka ben
Tamam gel kanka.
Taarruz mu?
traktör geçiyorum. Traktör geçiyorum.
Sayı biri açılsın seri.
Aynen kısa biri açılsın beyler. Çok seri.
Uzun entre bende kanka. Uzun entresi bende. Yo Piedra entre bende kanka.
Bomba şey bomba vurdu.
Helal Piedra be.
Eyvallah.
Helal takım.
Mi, mit öldü bir tane bizim adam.
Geldi bir tane daha kanka.
Helal.
Mit öldü.
Mid to be yapabilir, dikkat et.
Arkadaşlar bakın midi kim tutuyordu?
Çok zor eğim kanka. Kim?
J tutuyordu da o bizden
Biri şu an kim
Kapı
değil ya.
şu an?
girdi. Side, B side girdi arkadaşlar. Havuzda şu an.
Yo Piedra kanka eğim kaydı normalde
Havuz
B iki, B iki, B
bomba.
yedi, havuz yedi.
iki, B iki, B iki, B bir ölü.
O şey B B B.
Havuz havuz.
Okey.
Çok kaydı ya.
Ay kırık çıktı diğeri de otuz bir canı var. otuz bir can.
Tamam bu tek otuz bir canı var.
B B B B kapıda.
Kapı kapı. Helal oğlum.
Helal be oğlum be.
Gladio win.
Helal be. Güzel oynuyoruz.
Aynen takım
Bak
Devam ki.
harikasınız.
benim, ben uzun
Secure the bomb site.
Sal B'yi sal.
koşuyorum. Biri benim entry'mi alsın.
B'yi sal.
Feride entry'mi al benim.
Bir de bir de bir de mid alsın.
Kanka ben middeyim. Ben mid bakıyorum.
Takım biri mid alsın.
Kısa başı bende. Kısa bende yani daha doğrusu.
Kanka mid.
Geç kanka. Kanka mid de alıyorlar.
Kısa kısa kanka ya. Çok geliyorlar.
Double kill. Triple kill. Headshot. One enemy left.
Helal, aldık aldık.
Tünel, tünelde kim var?
Nerede mi?
Ben vardım. Nerede mi adam?
Yok, tünelden ses geldi de.
Ben verdim ben.
Evet tünel tünel ee, B side B side B side.
Video güzel bir vuruş.
Ay.
Gelmedi be. Çok ilginç. otuz canı var. Kırık.
Beraber beraber.
B Helal oğlum.
Helal.
Helal.
Arkadaşlar elinize sağlık herkesin.
Gladio win.
Aynen.
Ee,
Sizin de elinize sağlık.
You win.
Helal.
güzel oynadınız takım, tebrik ederim hepinizi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani Dark Zone affetmiyor, yok ediyor yani.
Şu tünel yaptığım çok iyiydi ya.
Harbi.
Canbay sen WhatsApp grubuna gelsene kanka.
Batsa, atsın kanka siz.
Tamam.
Ee, kanka numarayı atarsın WhatsApp grubuna, Zovi alır.
Tamam. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ben
Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bu görmüş olduğunuz Dark Zone ailesine de gelmek isterseniz aşağıda T S adresimiz mevcuttur. Oradan klanımıza gelebilirsiniz. Ee, bu videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.